Merhaba, ben EROL.
Ben İPEK.
Sizlerden gelen yoğun istek üzerine
Yani tam olarak üç kişi.
bizden yo-yo hareketini anlatmamızı istemiş.
Biz de size bu videoda yo-yo hareketini anlatacağız.
Hadi başlayalım.
Bir elde iki top çevirirken üçüncü topu ortadaki topla birlikte hareket ettiriyoruz. Ortadaki top yukarı çıktığı zaman beyaz topu yukarı, aşağı indiği zaman aşağı indiriyoruz.
Yani iki topu mıknatıs olarak düşünebilirsiniz. İkisi aynı anda aşağı ve yukarı olarak hareket edecek.
Birinci adım iki top antrenmanı. Her iki topun kendine ait dikey olarak çizdiği bir çizgi var. Dört top çevirirken bu iki topu dairesel olarak hareket ettiriyorduk. İçeriden dışarı olmak üzere. Burada ise iki top da dikey olarak yukarı aşağı hareketini yapıyor. İlk topu atıp zirve noktasına ulaştıktan sonra ikinci topu atmam gereken doğru zaman. Elimiz bir omuz hizasında, bir de göbek hizasında olmak üzere atış yapıyor. Bir top omuz hizamızda yukarı doğru hareket ederken diğer top ise tam olarak merkezimizde yukarı doğru bir çizgide hareket ediyor. İkinci adım yine iki top antrenmanı. Bu sefer her elimizde birer top var. Dominant olan elimiz ortada dikey atışı yaparken diğer elimiz bu topu izleyecektir.
İki topun arasındaki mesafe her zaman aynı olduğunda hareket daha etkili görünecektir. Arasındaki mesafeyi bozduğumda ise daha kötü bir görsel ortaya çıkacak.
Bu harekette daha fazla şey keşfetmek isterseniz topu başka yönlere hareket ettirebilirsiniz. Üçüncü adım üç top antrenmanı. Yani şimdi hareketi yapıyoruz. Harekete başlamak için göbek hizamızdaki topu ilk olarak atıyoruz. Ve atarken diğer elimizle takip başlatıyoruz. Bu iki top havaya ulaştığı an diğer topu atmam gereken doğru zaman. Adım adım ilerlemek için bir tur yapıp duruyoruz.
Bu harekette iki tane çizgimiz olduğunu söylemiştik. Bu çizgiler zıt yönde hareket ediyorlar. Yani dıştaki çizgimizdeki top aşağı doğru hareket ederken ortadaki çizgimizdeki toplar yukarı doğru hareket edecek. Bu şekilde birbirlerinin zıt yönüne hareket edecekler. Dıştaki top aşağı inerken bunları yukarıya çıkartıyor.
Bir başka başlama yöntemi olarak tek elimizde iki top çevirirken üçüncü topu ortadaki topla takip etmektir. Rahat hissettiğiniz bir anda. Hareketin devamlılığı için bu yaptığımız atışları sürekli olarak tekrar edin. Bu videoda sizlere yo-yo hareketini anlatmaya çalıştık.
Bize destek olmak için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.